Merhaba arkadaşlar. Bugün saat on birde YouTube kanalım yayına girecek. Ee, ve ben bu yayını ilk kez bugün video çekerek
Edersin diyor.
bugünlük sporum yürüyüş yaparak geçti, antrenmandan sonra yürüyüşe çıktım. Şimdilik güzel güzel yürüyüş yapıyoruz. Herkese de tavsiye ederim. Yürüyüş iyidir. Çoğu insanlar belki koşmaktan şikayet eder zamansız ama yürüyüş yapın arkadaşlar. Yani hani yarım saat de olsa, yirmi dakika da olsa, bir saat de olsa, bir saat olsa daha iyi olur da. Yürüyüş yapın. Yürüyüş güzel. O yüzden tavsiye ediyorum sağlığınız için. Çünkü insanlar evde kala kala hantallaşıyor. Bu da iyi bir şey değil diye düşünüyorum. Ee, YouTube kanalıma çoğu arkadaşlarımın, dostlarımın, Beşiktaşların özellikle destek olacağına hiç şüphem yok. Ee, sizin desteğinizle YouTube kanalım büyüyecek. Daha güzel, değişik içerikli, sağlık, spor, komedi, güzel videolar olacak. Buna eminim. Bunda hiçbir şüpheniz olmasın. Ama tabii ki ilk başta dediğim gibi sizin desteğiniz de olacak bu arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Başlangıç olarak inşallah iyi şeyler yaparız. Hep birlikte güzel günlere, sağlıklı günler dilerek hepinizi selam ve saygılarımla tekrar selamlıyorum. Hoşçakalın. Şimdilik bu kadar. Size tekrar bir göstereyim parkur alanını. Biri. Bay bay.